Öyle seviyorum diyerek aşk yaşanmaz. İcraat göstereceksin. Mesela gecenin bir vakti uyandırıp özledim diyeceksin. Hayatındaki herkesi gerekirse uğruna sileceksin. Saatlerce onu görebilmek için gerekiyorsa yürüyeceksin. Türlü bahanelerle kandırmak yerine dürüst olacaksın. İki yalanla kandırdım diye kendini bir halt sanmayacaksın. Basit olmayacaksın. Elini tuttuğunda herkese meydan okuyacaksın. Zamanım yok diye sevmekten kaçmayacaksın. Aşk istiyorum diye dolaşmayacaksın. Önce aşk yaşayacak kadar yürekli misin diye kendine soracaksın. Seni seviyorum demek artık çocuk oyunu. Gözlerine bakarak birlikte ölelim mi diyecek kadar yürekli olacaksın. Gel dediğinde geleceksin. Ağlıyorsa sarılıp ağlayacaksın. Sevmek, sevmek öyle basit değil. Eyvallah.